Değerli izleyicilerimiz, şu anda İpek Yolu şelalelerinden birisi olan Kral Şelalesi'ndeyiz. Öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. İsa Aydoğdu, Şelaleler Şehri Ordu Medya Tanıtım Kültür ve Turizm Derneği Dernek Başkan Yardımcısıyım. Derneğimiz hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Derneğimiz geçtiğimiz Nisan-Mayıs ayında Ordu merkezli olarak Ordu Üniversitesi Radyo, Televizyon, Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz hocamızın önderliğinde ve girişimleriyle Ordu'da kuruldu. Derneğimizin kuruluş amacı özellikle pandemi döneminde insanların eve kapanmasıyla yaşadıkları sıkıntıları tabiat resimleri, görsel resimler e, paylaşarak insanları bir nevi rahatlatmak amacı taşıyordu. Yine e, Sayın hocamızın e, Ordu ilimizin Türkiye çapında medyada yer alan bazı olumsuz aile dramları, olumsuz haberleri e, ile gündeme gelmişti. Bu olumsuz imajı Ordu'nun güzelliklerini göstererek kırmak istiyordu ve bu yüzden şelaleleri kullanmak istediler.
Ben e, yaklaşık yirmi yıldan beri bu bölgede yaşıyorum, görev yapıyorum. E, benim şelalelere karşı özel bir ilgim vardı ve Türkiye'nin belli başlı şelalelerine gittim, gördüm. Orada e, yapılan hizmetleri gördüm şelale bölgesinde ve bu şelaleler turizme kazandırılmış. Turizme kazandırıldığı zaman insanların ilgisini ve yoğunluğunu gördüm. Acaba neden bizim şelalelerimiz de böyle bir e, güzel, böyle bir e, yoğunluğu hak etmiyor veya turizme kazandırılmayı hak etmiyor mu diye düşündüm. Ve sürekli sosyal medya hesaplarımdan paylaşımlar yapıyor idim. E, Ordu Üniversitesi e, Radyo Televizyon Sinema Bölüm Başkanı Sayın Mehmet Yılmaz Hocam, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz Hocam bu çalışmamı sosyal medyadan gördü ve bana e, bu projeler, projede e, yer vermek istediğini, e, şelalelerimize ilgi duyduğunu söyledi ve daha sonra kendisi ekibiyle beraber şelaleler bölgemize geldi ve burada yaptığımız incelemede e, dört buçuk kilometre içerisinde birbirinden farklı ayrı destinasyonları olan yirmi şelalenin olduğunu gördük. E, kendileri de hayran kaldılar ve buraya özgü bir proje başlat, başlatalım dediler ve buraya özgü bir proje başlattık. Adına da İpek Yolu Şelaleleri dedik. E, neden İpek Yolu Şelaleleri dedik? E, tarihi İpek Yolu e, Niksar üzerinden, Akkuş üzerinden Ünye'ye iniyor. E, bu ana güzergahtan dışında özellikle e, bulunduğumuz Cuma Çayı üzerinden, İlküvez üzerinden ve Tekkiraz üzerinden ara rotalarla kestirme yollar kullanılıyor imiş. E, şu an içinde bulunduğumuz, üzerinde bulunduğumuz Cuma Çayı da bu tarihi İpek Yolu'na e, rota olarak teşkil etmiş ve bu yol kullanılır imiş. Bizler de projemizin adını Tarihi İpek Yolu'nun keşfedilmesi ve Tarihi İpek Yolu'nda şelaleler eşliğinde yolculuk sloganıyla projemizi başlatmış olduk ve ismi de e, buradan gelmiş oldu. Şu anda bu şelalelerden birisi olan Kral Şelalesi'ndeyiz. Kral Şelalesi'nin ismi e, önemli bir tarihi olaya dayanıyor. Tarihten gelen önemli bir olaya dayanıyor. Kral isminin verilmesi Roma Krallığı döneminde bölgemizde yaşayan kral rahatsızlanır ve hekimlere başvurur. Hekimler krala su terapisini e, tavsiye ederler ve dönemin hekimleri şu an görmüş olduğunuz Kral Şelalesi'nin sol tarafında taş yapıdan bir koltuk inşa ederler ve krala bu koltukta oturarak e, terapi olacağını önerirler ve bu ve kral da bu koltukta, bu taş koltukta oturur ve terapisini yapar. Yine e, tarihte İlküvez boş bir alan, e, yayla imiş. Bu Roma Krallığı döneminde ise kralların at e, yaylası olarak kullanılırmış ve buralarda da e, kral e, söylediğimiz gibi terapi olarak e, bu şelaleyi kullanır imiş. Yine e, şu an Ünye'ye kadar inen Cüri, ırma, e, Cüri'de Ünye'ye dökülen e, suların doğduğu yerdeyiz. Cuma Çayı olarak adlandırılıyor. Bu Cuma Çayı e, buradan e, biraz daha geride e, Boztepe Değirmeni var. E, biraz daha üzerinde Kındere Değirmeni ve şelalesi var. E, buralardan e, doğarak Tekkiraz'dan, Çaybaşı'ndan, aralarından geçerek Cüri'de, Ünye'de denize dökülüyor. Şu anda İpek Yolu şelalelerinden ikincisi olan Saadet Şelalesi'ndeyiz. Saadet Değirmeni ve Saadet Şelalesi beraber bir kompozisyon oluşturuyor. Bulunduğumuz yer e, İlküvez, Akkuş e, grup yolu. İlküvez'den, Kapılı Mahallesi'nden e, bir ana yolla, grup yoluyla beraber Kurtboğaz Mahallesi'ne, oradan e, Koççuğaz Mahallesi'ne ve oradan da Akkuş Ünye yoluna buradan bağlanabiliyorsunuz. E, bu değirmenimizin adı Saadet Değirmeni. Saadet Değirmeni uzun yıllar e, faal olarak çalışıyor. E, bu değirmenin ve şelalenin adı Saadet e, ismi. E, bu Kapılı Mahallesi'nde Saadet ailesinden geliyor. Saadet ailesi bu değirmenin yapılışında, değirmenin daha sonraki bakım ve onarımında e, ve çevresinin onarımlarında, düzenlenmesinde emeği olan bir aile. O yüzden Saadet Değirmeni denmiş ve Saadet Şelalesi olarak adlandırılmış. Buraya ulaşmak isteyen misafirlerimiz ulaşım yönünden en rahat ulaşımı olan şelale bu şelale. İlküvez'e geldiklerinde altı kilometre Kurtboğaz Akkuş yolunu takip ettiklerinde hemen yanına kadar araçlarıyla gelebilirler. Yine e, Akkuş Ünye yolundan e, gelmek isteyen misafirlerimiz de Akkuş'tan Koççuğaz tabelasını ve Kurtboğaz tabelasını takip ettiklerinde e, yine grup yolunu takip ettiklerinde buraya ulaşabilirler.
Değerli izleyicilerimiz, şu an İpek Yolu şelalelerinden biri olan Gücük Ahmet Şelalesi'ndeyiz. Gücük Ahmet Şelalesi, Saadet Şelalesi'nin yüz metre aşağısında Ünye e, istikametinde, yine e, Kapılı Mahallesi'nden Kurtboğaz'a geçerken grup yolundan üç yüz metre e, mesafede, e, yürüyüş mesafesinde e, buraya ulaşabiliyorsunuz. E, bu, bu şelale ismini e, bu bölgede e, Gücük Ahmet denilen bir aile var. E, ve bu aile e, bu arazilerinin sahibi ve e, yine bu bölgedeki yapılan çalışmalarla ilgilenmiş bir aile. E, şelalelerimiz şu an ana hizmetleri yapılmadığı için e, mutlaka şelalelerimizi rehber eşliğinde görmelisiniz. Projelerimiz tamamlandıktan sonra, ana hizmetler yapıldıktan sonra daha güvenli bir şekilde bu şelalelerimizi görebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.